Güzel kalmışmış.
Yok, daha ikinci şey de var galiba.
Şimdi göl de var. Yeri göl de var. Yazar sizden de. Yazıya döker onu, toplamasını yapar o kendisi. Toparlama. Ama senin konuşman şimdi.
Evet. Tarım işçilerimiz saat 6'da akşam güneşi batmadan önce gelip tarlalarımızda karpuzlarımızı öbek öbek hazırlıyorlar. Sabah da kamyonlarımız gelip hallere, İstanbul haline ürünlerimizi, karpuzumuzu çekiyorlar. Osmaneli Ziraat Odası Başkanı Orhan Uğur. Öncelikle ilçemizde 2000 kayıtlı üyemiz var. Çiftçilik ÇKS'ye kayıtlı üyemiz var. Bunlardan 75 bin dönüm Osmaneli ilçemizde ekim yapılıyor. Bunlardan en büyük köyümüz olan Medetli köyümüzdeyiz. Medetli köyümüz 10.000 dönüme yakın yer ekmekte. Bu sene de 2020 yılında inşallah Osmaneli'mizin incisi diyoruz. Osmaneli'mizin meşhur alaca karpuzunun ilk hasadını Medetli köyümüzden başlatıyoruz. Dönümü 4500-5500 arası karpuzlarımız satılıyor. Bu sene inşallah bereketli geçecek. Çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar diliyorum.
Bilecik, Osmaneli Medetli Köyü Muhtarı Gürhan Karaca. Bu sene karpuz üretimi olarak Medetli Köyü, Osmaneli Medetli Köyü'nde üretim yapıyoruz. Kendim de çiftçilikle uğraşıyorum. Tarlalarımızın dönümü 4,5 ile 5,5 lira arasında esnafa satıldı şu anda. İlk yolun karpuzlarımız verildi. İkinci döküm karpuzlarımız satılacak daha. Bu sene çiftçilerimiz için güzel bir yıl. Bunun Medetli Köyü değil, tüm Osmaneli çiftçileri için, tüm Türkiye'nin çiftçileri için bereketli bir yıl olması ve hayırlı olmasını temenni ediyorum.